Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Burak Deniz'den Cahil Periler setinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Burak Deniz İtalya'da Ferzan Özpetek'in Cahil Periler dizisinin son 4 bölümüne katılıyor. Bir ay sonra İstanbul'a dönecek. Burak Deniz'e dair her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.